Herkese merhabalar. Nasılsınız? Herkesin sağlığı, sıhhati yerinde mi? İnşallah öyledir. Açıkçası şu an havalar çok kötü. Yavaş yavaş salgınlar başladı. Bayağı bir sıkıntılı durumlar söz konusu. O yüzden umarım herkes çok iyidir. Ben de işte e, Kasım ayının giriş sayfasını yapayım sizlerle dedim. E, daha sonrasında da e, devamını da getireceğim. Ha, e, ha, okuduklarımız, işte spor takipleri vesaireler, e, kullanılan kalemler vesaire, bunları devam ettirmek istiyorum. Ancak bu videoda yer vermedim. Bu şekilde Ekim ayının e, ölçümlerini yapıyorum öncesinde. Daha sonrasında Kasım ayının da e, takvimini çıkaracağım. E, ben bu ay böyle biraz daha e, eğlenceli renkli stickerları kullandığım bir ay yapmak istedim. Açıkçası güzel de bir sticker teması e, bulmuştum. Böyle çiçeklerle işte süslemeli vesaire. Onu yapmayı planlamıştım. E, fakat gördüm ki e, stickerları yapıştırdığım kısım çıkmamış. <laughs> O sırada bir e, telefon görüşmesi, e, yani telefon araması gelmiş ve o sırada video kesilmiş. Bunu da ilerleyen kısımlarda göstereceğim. Ancak son halini elbette ki paylaştım. Umarım beğenirsiniz. E, onun dışında e, genel anlamda bu e, ay bayağı yoğun geçen bir ay. Daha doğrusu Ekim ayı da benim için öyleydi. E, ekstradan işler çıktı, ekstradan e, görevler çıktı vesaire. O yüzden de bayağı yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyorum ve bu şekilde ilerliyorum. E, bunu neden anlatıyorum? Böyle bir şey olduğunda belki sizler de e, ajandalarınıza hani boş bırakma durumuyla, durumuyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani ajandalarınıza çok fazla bir şeyler yazmaya bilirsiniz. İşte böyle olduğu zaman o boş kalmışlık durumu bizim canımızı sıkar. E, not defteri, işte ajanda, bilmem ne takibi yapan insanlar için boş kalmışlık hoşumuza gitmez. Sanki ajandamıza yeterince ilgi göstermiyormuş gibi hissederiz. Fakat e, gelin görün ki bu bizim defterimiz. Biz ne kadar kullanacaksak o kadar. Yani bize ne kadar hizmet etmesini istiyorsak o kadar hizmet edebilecek bir defter. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey burada elimizden geldiğince planlarımızı yapıp bunu devam ettirmek. E, bunu söylemek istedim çünkü geçen hafta ben de çok fazla ilgilenemedim defterlerimle. Ben de çok fazla bir şeyler yazamadım. E, böyle olduğu için de kendimi de suçlu hissetmek istemiyorum açıkçası. Çünkü zaten bu defter bana hizmet ediyor. Ben deftere hizmet etmiyorum. Ee, onun dışında Kasım ayında çeşitli doktora yeterlilik sınavlarımız, çeşitli toplantılarımız, işte plan, planı önceden belli olan şeylerimiz var. Bunları e, sizlerle paylaşmak e, isterdim. Ancak hani onları çok fazla yazmamışım. Daha sonrasında izlerken baktım. E, genel anlamda genel bir çerçeve olarak sunmuşum bunu. E, bu arada bu elimde gördüğümüz kalemi e, Pentel Brush Sign zannederek aldım. Ancak Pentel Brush Sign çıkmadı.
Şöyle Hakikat Bakırköy'den aldım ben bunu. E, Pentel'in Touch isimli bir kalemi. Bu ikisinin arasında e, çok fazla bir fark olduğunu düşünmüyorum. Sign Pen diye geçiyor. Fakat Touch olan daha farklı ucu sanırım. Biraz daha sert olarak e, gördüm ben. Yani öyle bir izlenime kapıldım. O yüzden de bunu da sizle paylaşmak istedim isim olarak. E, ben böyle biraz daha işte turuncu tonları, işte kahverengi tonları vesaire bu tarz bir e, ton silsilesi kullanmak istiyorum bu ayda. Bantları da o şekilde yapacağım. E, dolayısıyla hani burada e, o şekilde ilerlediğim bir kısım olacak. İşte şimdi buralarda bir yerlerde ben e, bantlarımı ve stickerlarımı yapıştırmaya başlayacağım aslında. Fakat bu esnada e, telefon durmuş ve kapanmış. O yüzden de şimdi e, burada size göstereyim ve burada paylaşayım istedim. Böyle altlarını üstlerini işte stickerlarla süsledim. E, bantlar kullandım. Böyle biraz daha çiçekler, işte çiçek dükkanları gibi bir şema olsun istedim. E, o stickerları çok beğendim açıkçası. Böyle minik minik. E, bir dükkan hesap, e, dolaptaki bir dükkandan almıştım. O da yurt dışından aldığını söylemişti. Genellikle AliExpress'te bu tarz e, ürünler sıklıkla var. E, eğer hani oralardan getirmekle uğraşmak istemiyorsanız dolapta da bu tarz e, satıcılar olabiliyor. E, oralarda bakabilirsiniz. E, yine hani bunun gibi Instagram'da e, satış yapan Shopier hesapları vesaireler var. Oralara da bakabilirsiniz. Ben bu elimdeki bantları çok beğendim. Böyle çiçeklerle işte yine süsleyeceğim böyle bir çit görünümünün olduğu bir bant türü. E, bu böyle e, on ikili bir şekilde satılıyordu Hakikat e, Bakırköy'de. Yine daha sonrasında e, kitap ajandalarımı yaparken de bunlardan kullandım. Yine onlar, onları da sizinle paylaşırım. E, çok hoşuma gitti. Böyle çizim gibi yapılmış. Yani sanki birisinin hani resmi gibi yapılmış. O da bayağı hoşuma gitti. Bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi hani hemen aylık temanın, aylık görünümün arkasından haftalık temalara gittim. Çünkü tek tek tekrardan başa aylık görünüme dönmek biraz zor oluyordu. Bu Ekim ayında onu gördüm ben. O yüzden de hani burada hemen haftalıkları arkasına koyup e, ayın sonuna okuduklarımı, spor takibini e, vesaire diğer e, sayfaları yapmak istiyorum. Dediğim gibi ben hala e, deneme aşamasındayım bu defterle ilgili olarak. E, bu arada defterimin ne olduğunu bilmeyenler için Ekru'dan aldığım haftalık ajanda defteri arkadaşlar. E, onunla ilgili olarak da daha önceden yaptığım videoları e, herhangi bir yere bırakırım. E, onlara da bakabilirsiniz. Bu e, ajandaya yönelik olarak kurulumlarımı birkaç videoda yaptım açıkçası.
Şimdi devam edelim. E, hep yine arkaya bakarak kaç e, satır, e, kaç sıra bıraktığımı, kaç satır aralık bıraktığımı buralara not alıyorum. E, bu dediğim gibi Pentel'in bu kalemiyle devam etmek istedim bu temanın haftalık görünümü kısmına. E, açıkçası buralarda da e, onları planlamaya çalışıyorum. Hep geçmişe dönerek bakıyorum kaç satır bırakmışım, ne yapmışım diye. E, ben bu defterimde e, önemli olarak, olarak yapılacak o haftaya yönelik olan işleri, YouTube'da hangi videoları yapacağımı ve e, bir takım takip çizelgelerini e, ele alıyorum. Burada da neleri takip edeceğimi yazıyorum ve daha sonrasında da en alt kısımda da mood tracker, yani o haftaki e, içinde bulunduğum ruh halini sıfırdan sekize kadar veya sıfırdan bazen ona kadar kalan kareye göre açıkçası değerlendiriyorum. E, bu da benim için yine bir oyun alanı olduğu için hoşuma giden bir kısım oluyor. Sonrasında geriye dönük olarak da dönüp e, doldurabilirsiniz. İşte o gün vaktiniz yoksa birkaç günü tekrardan hani hızlı bir şekilde üst üste doldurabilirsiniz. Ya bu açıkçası tamamen size kalmış bir durum. Sol taraftaki e, sayfada ise e, yaptığım sporları ve okumalarıma yer veriyorum. Geçen hafta mesela çok yoğun olduğum için bunları hiç yapamadım ve açıkçası biraz moralim bozuldu. Üf, hiç spor yapamadım, işte kilo aldım bilmem ne. Hani bu da insanda biraz stres yaratan bir durum olabiliyor. Ama sonra dedim ki bu sadece bu haftaya yönelik bir şey yani. üç dört güne yönelik bir şey. Çok yoğunduk çünkü. Ankara'da bir çalıştaya katılmıştım vesaire. Neyse. Ee, kitap da okuyamadım dolayısıyla. Hani ama dedim bu haftaya yönelik bir şey. Bak bu hafta devam edersin, üzülme. Kendimi bu şekilde motive ettim. Ya bence zaten böyle de yapmamız gerekiyor yani. Çünkü hani benim genellikle konuştuğum arkadaşlarım işte nasıl yapıyorsun, nasıl bu kadar çok işte ilgilenebiliyorsun bu işlerle vesaire şeklinde konuşuyorlar. İşte senin tabii şöyle şöyle işlerin yok, böyle böyle işlerin yok gibi. Yani açıkçası bence herkesin yoğunluğu kendine göre çok fazla. Herkes çok fazla yoğun, herkesin çok fazla işi var ve başka sorumlulukları var. Dolayısıyla bence burada kişilerin birbirleriyle yoğunluklarını kıyaslamalarından ziyade şuna önem vermeleri lazım. Benim önceliğim nedir? Yani ben mesela oturup da bir filmi izlemek yerine ya da ne bileyim işte gidip alışveriş yapmak yerine, oralarda yaptığım harcama, e, zamanı harcamak yerine buna en azından bir on beş yirmi dakika zaman ayırmak günlük olarak hoşuma gidiyor. Ve bunu yaptığım zaman da açıkçası kendimi mutlu hissediyorum. Yani siz de kendinizi neyi mutlu hissediyorsa bence onu hobi olarak bulmalı ve buna devam etmelisiniz. Zaten şöyle bir şey oluyor bir müddet sonra. Bunu yapmadığınız zaman hani e, o eksikliği hisseder bir hale geliyorsunuz. Mesela benim bir kere yanımda defterim yoktu ve birkaç tane toplantıya katılmıştım. E, Nereye not alacağım, ne yapacağım, hani nasıl ilerleyeceğim, böyle bir sudan çıkmış balığa döndüm açıkçası. Telefonuma not almıştım mesela. Hemen eve gelir gelmez geçirmiştim. Yani dediğim gibi hani bu, bu sizin biraz alışkanlığınızla ilgili bir durum yani. O yüzden siz de eğer e, seviyorsanız bu tarz şeyleri bence yapabilirsiniz. Çok fazla işte illa böyle süslemenize gerek yok. Kendiniz normal kağıt kalem olması yeterli. Burada da e, bu Shopier'ler üzerinden bahsettiğim işte ince bu etiketlerden, hani şeffaf bunlar, e, şeffaf değil pardon, çok ince sayfayla bütünleşen etiketler. Bunlarla süsledim mesela. Hani biraz daha tema renklerine uygun olabileceğini düşündüm. Elimde de bunlar böyle tek tek duruyor ya, sinirlerimi bozdu. Hani e, bir yerlerde yapışık bir halde değil. Genellikle sticker defterlerine falan yapıştırıyorum. Onunla da alakalı bir video çekmek istiyorum aslında. Stickerlarımı nasıl organize ediyorum, ne yapıyorum diye. Çünkü bunlar böyle tek tek durduğu zaman bayağı bir e, nasıl diyeyim, unutulabiliyor. Ve böyle olduğu zaman da hani kullanılamıyor. Ben hani dediğim gibi hep kullanmaktan yanayım. Bir şeyleri aldık, hani stoklamak yerine kullanmaktan yanayım. Çünkü bunu söyleyen ben e, geçenlerde dolabımı düzeltirken ilkokul, ortaokul aşamalarında e, biriktirdiğim böyle kağıt defter stickerları falan buldum. Hani bunları bulduğum zaman inanılmaz üzüldüm. Çünkü artık onları o küçüklüğümdeki kadar sevmiyordum. Küçüklüğümdeki kadar değer vermiyordum. Çünkü o zamanlar onlar bizim için çok güzel ve çok böyle muhteşem şeylerdi hatırlarsanız. Ee, bunları e, şu an o kadar değer vermeme durumu bende bir e, nasıl diyeyim, e, geç kalmışlık, e, boşa gitmişlik hissi uyandırdı. E, bu kadar sevdiğim şeyleri mesela o zamanlar saklamışım ve kullanmamışım. O zaman şimdi neden e, saklayayım ki elimdekileri? Şu an bunları da çok seviyorum ya. Neden saklayayım ki, bunları kullanayım e, hissiyatı uyandı bende. O yüzden de dedim ki e, yani şöyle diyorum ki mümkün olduğunca çok fazla e, almaktan ziyade e, yani tüketmekten ziyade üretmeye odaklanman senin için iyi olacaktır şeklinde düşünüyorum. Umarım bunu da böyle yapabilirim. Benim bu ayki e, yaptığım tema e, Kasım ayı için kapak sayfası ve devamında gelen e, sayfa bu şekilde arkadaşlarım. E, umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. E, siz de bu tarz şeyler yaparsanız sayfalar benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. E, eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun, beğen butonunu tıklayın ve benden gelecek olan videoları bekleyin. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.